Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Karşınıza yeni çıkmış, taptaze ve güzel bir oyuna karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Palworld oynuyoruz. Başlangıcı hala bir alışamadım video başlangıcı ama yakında çözeriz ondan neyse. Oyun Ark Survival Evolved, onun dışında e, The Forest, onun dışında Rust, onun dışında artı Pokemon olan, e, bunların hepsinin içine geçen bir oyun. Saran bir oyun, güzel bir oyun. Öncelikle oyun başlangıcında bir ada oluşturuyorsun ve karakter seçimi yapıyorsun. Ben karakterim biraz anime karakteri gibi yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir şekilde. Benzemez ama buradaki tam. Ben karakteri pek bilmiyorum zaten. Öyle aklıma bir an geldi. Yapasım tuttu sadece. Bu oyunun daha fazlasını isterseniz takip edip beğenmeyi unutmayın. Çünkü serinin devamını getirmek istiyorum. Şimdi şu saçı yapalım. Şu saçın rengini şu şekilde ayarlayalım. Şu şekilde biraz. Bu çok kapalı olan beyaz oldu neredeyse. Beyaz yapardım bunu yapacağımı. Ha, şu şekilde. Ses iyidir. Sesi uğraşmayalım. Tamamdır. Oyun başladıktan sonra bir daha karakterinizi oluşturamazsınız diyor. Tamamdır, oluşturmayalım. Bize hiç sıkıntı yok. Kardeş devam. Devam. Bunlar bizim Pokemon'larımız diyelim aslında, bizim işçilerimiz, yardımcılarımız. Aslında bunlar bizim kuracağımız ekip olacak. Öncelikle kendimize bir base oluşturmamız gerekiyor oyunun. Çünkü base mantığı çok önemli. Her şey neredeyse orada dönüyor. Oyunda level farkıyla bosslar var. Ee, on beş levelden başlıyor galiba. Yok, on birden başlıyor. on birden elli levele kadar bosslar var. Onun dışında yakalanamayan kule petleri, kule bossları falan var. Yani oyun bayağı hoş bir oyun. Öncelikle rüzgarlı tepelerdeyiz. Bu kuş olan şeylerde, bu amblemlerde teleport simgeleri. Bu teleport atabiliyoruz bunlara da. Çok güzel bir şekilde. Harita bayağı büyük. Yani bayağı özenle yapılmış bir oyun. Bu arada oyunum Steam oyun, Steam oyunu değil. O yüzden yani böyle online oynayabileceğim bir şans yok. Bir şekilde indirdim yani bayağı zor da olsa. Şu an bunu kesmem lazım çünkü X P'm yok. Tamamdır. İlk level atladık. Çok güzel. Ee, bazı kasmalar olabilir. Videoda aksaklık olabilir. İşte böyle hmm, donmalar. Nedeni bilgisayarım biraz kötü durumda. Aslında kötü bilgisayara sahibim desem daha mantıklı olur. Oyunu en düşük grafiklerde oynuyorum. Şu yemekler de çok işimize yarayacak. Toplayalım. Seni bu bak bizim base'de çok işimize yarayacak bir pet ama bir level. Alalım. Saldırma, saldırma. Hadi yavrum. Hop.
Daha bu korkak ya. Bir dakika, aldığınız fete bir bakabilir miyiz? Saldırı yüzde on düşürüyor. Çalışmaz yüzde otuz düşürüyor. Kanka keşke bunu hiç almasaydık. Bu pocket topunu atabiliyor muyuz? Ya kalsın şu anlık elimizde. Belki savaşta kullanırız da. Nice try, nice try hocam diyelim. Devam. Siz e, videoyu açmadan önce bir base kontrolü falan yaptım. Bölgeler falan araştırdım. Birkaç bölge biliyorum. Oralara gideceğiz. Tabii birkaç bölge dediğim iki tane bölge biliyorum. Ben aslında bayağı oynadım aslında oyunu ya. Sırf videoya biraz daha bilgim olsun diye. Nelerimiz var şu an? Tamam tamam. Palladium kristaline ihtiyacımız var. Daha çıktı karşımıza zaten. Bu arada bilginiz olsun, level buff'ı yapmak zorunda kaldım. Çok değil, sadece birken bir buçuk yaptım yani, onun bilginiz olsun. Çünkü hani gerekti. Çünkü oyun bazen kasıyor masıyor bende. Sıkıntıya girmeyelim dedim. Kes hadi şunu. Hadi oğlum, pet ne işe yarıyorsun ya? Benim gel buraya gel. Ölecektik ya. Neyse, base alana gidelim yoksa bizi burada bir yerde kesecekler. Ka şimdi nerede, ne taraftaydı? Bu tarafta olması lazım. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlarım takip edip beğenirseniz sevinirim. Bu serinin devamını getirmemiz için takip ve beğenilere ihtiyacımız var. Bence saracak bir oyun ya. İleride elimize biraz para geçerse de oyunun gerçeğini alıp gerçeğiyle oynarız. Ya da belki sizlerle oynarız. Aklımda birkaç fikir var da işte onun için de biraz daha zaman lazım. Bu bosslarımızdan biri Mamorates. Ya da Mamores diyelim olduğu gibi. Bu boss otuz beş levellik bir boss. Bayağı güçlü bir boss yani. Bunu kesmek bir ömür. Tabi ilerledikçe kolaylaşacak. Şu teleportu açalım. Hadi hadi devam devam. Bunlar yeterli olur ya şimdi. Neyse şu açalım teleportu. Bir poke topu daha yakalım. Çünkü bu elimizdeki Pokemon hiçbir işe yaramaz. Hastalıklı çünkü. Kardeşlerim biriniz gelseniz şuraya. Çok bir şey istediğimiz yok ya. Loot'u biraz yapmamız gerekiyor ilk gün. Çünkü base yapacağız. İşte odun falan isteyecek.
üç level. Sen kaç levelsin? Bak kankam o gidiyor. Adam gidiyor. Sal gel. Gelsene lan. Hop, enerjim bitmiş. Dur bekle. Benimki öldü bu arada. Bak iyi izle bak öldü. Oğlum dursana şunu alam. Bak ya. Alamadık. Nice try. Pocket topum kalmadı. Dön dön. Sal. Peşimize olacak biraz. Ondan da kaçarız yani, sıkıntı yok. Peşine mi hala? Tamam. Salar o bizi şimdi ya. Şimdi bu taraftan ilerlememiz gerekiyor ama şunu da size söylemiş olayım. Bu yeşil sincap, sincap'a mı benziyor lan o? Yani benziyor sincap'a diyelim. Bu yeşil küreler, yani bu yeşil sincaplar bize işte poket toplarını yakalamak için daha büyük bir şans veriyor. Sıra mesela üç tane de bir tane yükseltme açabiliyorsun. altıda bir tane açabiliyorsun. Öyle farklı farklı şekilde yükseltme açıyorsun poket toplarını yakalamak için. Çünkü genelde petlerin yakalanma oranı çok düşük. Bosslar yani büyük petlerin, küçüklerinki yakalanabiliyor da büyükler çok zor yakalanıyor. Bu arada base lokasyonu olarak burayı seçiyorum ben genellikle. Baskınları falan yiyoruz ama baskınları falan engelleme olayı çok kolay oluyor burası. Çünkü bayağı net bir base. üç tarafa da dört tarafa da gidiş olduğu için burada. Şurayı saymamıştım. Şurası da varmış. İlk günümüzü burada geçirelim. Bir dakika kurulalım. B ile, B ile şeyi açıyoruz. Ee, ilkel yani yapma çantamızı açıyoruz. Ondan önce bir puanları verelim. Ben sağlık üstünden gidiyorum. Sağlık ve depolama üstünden. Çünkü atak ve ç- çalışmasını zaten petlerle yaptığımız için bence bu daha önemli gibi duruyor. Onun dışında teknoloji. Teknoloji puanlarını dikkatli kullanmamız gerekiyor. Gereksiz açılımlar yapmamamız gerekiyor. Çünkü gereksiz açılımlarda ileride bizi bayağı dezavantaja sokuyor. Bunların hepsini açmamız lazım. Şart bunları açmak. Şimdi ee, açmamız gereken diğer şeyler ne olabilir? Mantıklı olanlar. Mesela bu önemli. Ateş yayı, ateş oku, eski yay filan. Eski yayı alalım şimdi. Ateşe girmeyelim. Pahalı yatakları, televizyon yatağı açalım. Yani bunu, bunun hepsini kullanmak zorunda kalacağım çünkü bunlar gerek. Ve sen açtım. Devamına şu anlık ihtiyacımız yok. Öncelikle base'inizi kurmanız için Palbox'a ihtiyacınız var. Çünkü base'in alanını ve içindeki eşyaları kullanmanızı sağlayan bir özellik. Mesela Palbox'u bu tarafa doğru şöyle bir şekilde kuracağım ben. Beni de böyle canımı sıkmayacak şekilde. Sen şunu yap.
Da burada geyikler varmış. Sıkıntı olmaz ya, ben buraya çekeriz. Çekleriz buraya, sıkıntı yok. Ne kadar alanı kaplıyor? Tam istediğin gibi lokasyon kaplıyor. Şu mavi çizgi içindeki bütün her şeyi buraya mesela base'i kurdunuz. Eşyaları çantaya almanıza gerek yok. Ne yapıyorsun lan? Git oğlum şunu yap. İşçi çalış, şunu yap. Ben yardım hızlıca bitireyim şurayı. Tamamdır. Şimdi bu base'in içine chest attığımız zaman içine koyduğumuz eşyalarla istediğimizi kullanabiliyoruz. Üstümüze almasak bile. Öncelikle bir günlük şu ilk günü atlatacak bir base yapalım. Peki şu tarafı doğru yapacağım ya. Diğer tarafları kullanırız. Şu tarafa doğru şu şekilde. Üçlük atacağım. Tamam, fazla atmayalım. Çünkü elimizde tahta azmış. Bunu şimdi fark ettim. Şu şekilde duvarlara atalım. Yetecek mi ya? Yetmeyecek. O zaman şöyle bir şey yaparız. Bunu koyduk. Bir de şunu koyarsak bu geceyi atlatırız. Elyaf istiyor. Tamam. Tamam. Bunlar basit şeyler ya. Onları hallederiz. Bunları bir kuralım öncelikle işimize yarayanları. Yap şunu. Tamam. Biraz ahşap kasmamız gerekecek. Burada ağaç formu da olduğu için güzel oldu bu. Tamamdır. Başla. Tamam. Bu ahşaplarla yeterli olması lazım şu an ya. Bir balta yapalım. Sen bir gel de. Hmm. Bunu yapalım hemen baltayı. Gel buraya. Taş mı? Taşlar da var. Güzel güzel. Base güzel yerde. Daha iyi lokasyonlar vardır ama benim şu anlık en iyisi burası. Yakında. Stat puanları bir level daha atlamışız. Bir daha sağlığa vereceğim. Bundan sonra da biraz ağırlığa vermem lazım. Onarım tezgahı. Tamam. Tamam. Görevimiz ne? Kalma rehberi seçeneğini işaretleyin. E S C ile seçenekler menüsünü açın. Bunlar da önemli. Seçenekler menüsü. Nerede acaba lan? Neyse.
Ve şimdi pahalı yakaladık bir tane. Niye görevi yapmamış acaba, baktı ama. Bir şey olmaz ya. Yemekleri de alalım. Toplayalım. Çünkü gerçekten yemek bazen sıkıntı olabiliyor. Tamamdır, artık yatağımızı yapabiliriz bence. Base'i şimdilik halledelim bir parçasını. Ki sonra bu geceyi rahat atlatalım. Çünkü gece petleri olayı var. Sıkıntıya girmeyelim. Ama bu pet değiştirmemiz lazım çünkü bizim pet biraz hastalıklı ya. Hadi. Şimdi pal küresi kaç tane yapabiliyorum? üç tane mi yapabiliyorum? Tamam, bu üçünü yapalım. Üçüne de güzel bir şey yakalamaya çalışacağız. Tamamdır. Hadi gel buraya. Gidip pet yakalayalım bir tane. Base'i şimdilik böyle yaptım. Çünkü burada aynı şekilde üstümüzde çatı olduğu sürece yatabiliyoruz. Bir chest koyabiliriz sadece, koyabiliyorsak şu anlık. Şu şekilde ters mi oluyor? Şu şekilde olsun. İki dakika hallet. Çünkü çalışma oranı bu petin yüzde yirmi daha düşük. Yani bayağı dezavantajlı bir pet ya. Oho, bir dakika, on levellikler savaşıyor. Yok mu yapmam? Ha, bunlar insanmış. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Sal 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 sal. Şu an bunlar bizim içimizden geçer. Daha beş level yeni olduk. Biz pet yakalamaya dönelim. Şimdi bas bas bas. Şu anlık biraz yani amelilik gibi yürüyeceğiz böyle ama ileride yani uçan petler, koşan petler, yüzücü petler, işte onun dışında bayağı bir pet olayı olacak. Aa, bir tane var mesela. Aa, yumurta da var, çok güzel. Bir dakika, kaçma kaçma, bir saniye kaçma dostum. Yumurtalardan da ayrı ayrı ve güzel petler çıkıyor. Bu arada bu gerçekten çok O P bir özellik. Ama yumurta süresi biraz yüksek olduğu için yayın video içinde onu yapamayacağım için onu da azalttım. Azalmamasını kapattım tamamen. Şu yeşiller de dediğim gibi Poketopları yakalamak için. Şu anlık önceliğim Pokemon olduğu için fazla zorlamayacağım. Ya. Şu geyikten uzak durursa sen bu tehdit algılıyor hemen. Algılamıyor, yok, tehdit yok, tehdit yok, tamam, karışmadım. Abimsin. Hadi abi. Hadi sen, sen boş ver, bir Fox yakalayak ya. Fox Fox. Geceleri de soğukta yemeyiz. Gel. Mammoretesin orada. Sen bir gelsene.
Alabilir miyim? Çok düşük ihtimal. Vur hadi şuna. Onu öldürebilirsin. Bunu almam lazım benim ama. Hasta mısın, iyi misin? Sen ciddi misin? Alamadım. Alamazsam nane yedik bu arada. Of. Ya bu da çalışması düşüyor da buna biz... Aa, petlerin şansı niye bu kadar kötü? Çalışmadığımız yüzde otuz düşürüyor. Bu işte bir iş vardır. Bu işte bir iş var da Momortes'e sakın karışma. Gel şuraya. Bu işte bir sıkıntı var. İkidir kötü pet. Nice hocam diyemiyorum şu anlık. Ya of. Teleporttan base ışınlandak hele ya. Kötü oldu bu. Pokemon olsaydı daha da alırdık da. Kazma yapak, paldium taşı yapak, biraz kasak. Poketop alalım. Bugün küçük petleri avlamaya başlayalım çünkü. Yanlış yere ışınlandım. Ya iki pet de böyle çıkınca beynim döndü şu an. Birinin çalışma hızı yüzde yirmi düşüyor. Biri yüzde otuz. Bayağı dezavantaj. Bir dakika. Gezgin tüccar baktı mısın burada sen? Seni yakalayabilir miyim? Bak bu çok O P bir şey olur yakalarsam. Hiç elime paldium gelmiş mi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gitti mi? Tüccar buralara yakın ol lütfen. Bütün korumalara gitmiş. Al onu. Tüccar satıcı kankalarım bu oyunda hani satıcılar da var. Pet satıcıları. Onun dışında işte e, özel ok, yay. Bu tüccar iyi. Gezgin tüccar bu çünkü. Bunu tutarsak hoş olur. Hadi. Hayır orada kafasını görüyorum bak şurada. Alacağım seni. Tamam. Yeterli şimdilik. Birkaç tane tahta alayım. Yeterli. Şimdilik yeterli yeterli. Onu kaçırırsak kaçırmayalım. Yok bir level zaten. Hani bir vuruşta ölür mü? Ölmez bence. Bak ne alaka? Neyse. Hızlı hızlı hızlı. Oradasın hala. Tüccar baktı ya. Hadi.
İnsanı yakalamak zor ama benim bildiğim kadar tüccarları yakalamak daha kolay. Bir level düşük olanları. Yüzde kaç ihtimal acaba? Merak ediyorum şu an. Merhabalar. Yüzde sekiz, yüzde dokuz arası bir şey. Canını azalt. Tuttun mu? Bak elimde iki tane var. Lütfen gel. Bir tane daha hakkım var. Hadi lan gel, ne olacak? İşte bu. Yuppi. Ciddi bir de ne özelliği var lan? Keskin tüccarın bu kadar. Çalışma hızı yüzde yirmi daha fazla. İşte bu çok O P oldu bu arada. Ne satıyorum şu anda bakalım bir. Bir gel. Ama bu, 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 bu işte sıkıntı. Gel şuraya. Bir gelir misin? İlle diyor beni base'e koy. Deli edecek. Gel buraya. Neredesin? Ya neyse, kara borsacı gibi değilmiş. İdare eder, idare eder. Güzel kalsın, kalsın. Güzeldir. Nice bir pet yakaladık. Hoş bir şey. Tamamdır. Savaş özelliği kaç bunun peki? Ona da bakalım. yüz dokuz vuruyor. Yani işe yaramaz fight içinde. yüz otuz iki vuruyor buff'ları düştüğü için. Fox yüz otuz beş vuruyor. Bayağı biraz zor durumdayız ya. İlk güne göre yine güzel petler yakaladık. Mesela tüccara yakalamamız gerçekten O P oldu bu arada. Ha, bayağı O P bir şey yaptık. Güzel oldu. Tamamdır. Bu kadar tahta yeterli olması lazım bize. Kazma da var. Paldium kasalım biraz. Acıkmışız. Acı, doğru. Karakter aç kalırsa da e, açlık bütün canını bitiriyor. Bir can kalana kadar. Ondan sonra ölüyorsunuz zaten. Şimdi kasmaya başlayalım şunu. Hadi. Oldu oldu. Tamam doldu. Devam. Şunu da alalım.
Tamam, şu anlık yeterli olabilir base için. İlk gecemiz oluyor mu? İlk gece geliyor. Dediğim gibi ilk gece bir şey yapmayacağız, yatacağız. Ondan sonraki geceler tak tak hepsini yakalamakta. Ha, güzel oldu bu pal küresi. Bunlar base için spam olması güzel çünkü burada çok fight diyorlardı. Güzel, yatalım. Soğuk yiyeceğiz yoksa. Bu base çevresinde ya da bu bölgelerde soğuk çok çok önemli yani bayağı bir soğuk var. Uyu bakalım. Hmm. Stat puanını bu sefer e, kalkana bir şey vereceğim, taşıma özelliğini. Onun dışında teknolojilerden açalım. Mesela bu odun ve taş yeri çok önemli. Şu pek bu fazla iyi değil ama hani petleri bilmek için şu çok önemli. Hmm, başka şeyler şu anlık önemli değil gibi duruyor. Tamam, önemli değil diğerler. Öncelikle bunları kuralım. Tahta istiyor, taş istiyor. Tahta ve taş kasalım biraz daha. Taşır karaktere, ben güveniyorum karaktere. Tamamdır. Enerjimiz olsun. Şimdi bir sıkıntı oldu ama şu an ben bir tanesini yapmak için hesapladım tahminen. Biz ikisi için hesaplamamız lazım. Yani eksik var. Bunu kurarsak bunu kuramayacağız. Şimdi mantıken bakarsak bize taş daha da ihtiyacımız yarar gibi duruyor ama ağaç daha önemli şu anlık. Ağaç peti var, taş peti yok. Çal Kaç çalışması var bunun, ne kadar yapabiliyor? elli iki bir level. Çalışması yetmiş. Bizim bununki kaç? Çalışması kırk dokuz. Oha ya. Neyse base'i yine koyalım. Base'te çalışsın bari, bir şeyler yapsınlar. Base bomboş. Geç base'e. Çalış şunu, yardım et şuna.
Hmm. Geldik zurnanın zurt dediği yerlerden birine. Burası tahta kasılımı olacak zaten. Tahta petleri falan bulmamız lazım. Kaç tane poket topumuz var? İki tane. Biraz daha yapabiliyor muyuz? Bir beş tane. Tamam, bu yeterli olur. Birkaç tane daha pet yakalayalım. Okey. B S bir level atlatalım. Ondan sonra artık videoyu yavaş yavaş bitirelim. İlk günü kısa tutacağım. Fazla uzun tutmayacağım videoyu. Tamamdır, alalım bunu. Gel buraya. Bu yapsın. Şimdi nasıl bir pet tutsak bizim yanımıza. Şu yumurtaları toplayalım. Şu Fox, bizim Fox hastaydı. Olabilir. altı level. Hmm. Yaparız. Ne alaka? Tutamıyordum, bir an ölüyordu. Sakin olun. Su geçirmez. Nasıl bir özellik su geçirmez? Gelen su hasarını yüzde on azaltır. Yani su petlerine karşı biraz daha avantajlıyız bunu kullanırken. Güzel güzel güzel. Çok kötü değil, çok kötü değil. Ha, şu an kadar pet yakaladığımız en iyisi bu olabilir ya. Vallahi. Ama iki Fox da fazla olur ama yapacak bir şey yok. Aç şu teleportu. Bir su peti alalım. Şundan. Sen su petinden az hasar yiyorsun değil mi? Evet, sen az yiyorsun ama şimdi canın az. Abi bak çok pis kaçıyor bunlar ya. Sinir oldum da. Aha yerleşke. Hangi pet var? Alınır. Agalar siz onlarla uğraşın. Ben. Abi dur bir dakika dur. Unuttum ben bunlara şey yapacağını. At şunu. Tek mi attı? Hadi petsim. Bana değil, onlara saldırır mısın? Hadi. Ha, öldü. Oğlum hiç iyi değil durumda değiliz bu arada.
Hiç iyi durumda değiliz. Ölmeden kurtulak mı şuradan? Hadi Fox bir şey yap şunlara. Abi Fox'tan hiçbir şey beklemiyorum. Kaçıyorum. Run run run. Hızlı run hızlı run. Hızlı run. Geleceğim oğlum. Buraya çok güçlenip geleceğim. Poke toplarım işe yaramıyor. Hop. Ah be, yakalayamadık. Neyse. Güzel video oldu bence. Hoştu. Daha fazla böyle video için takip edip beğenmeyi unutmayın. Palworld'u beğendim bu arada. Devam edebilirim. Ama tabii sizin beğenilerinize bağlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip de takip etmeyi unutmayın.